Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Kayseri'ye geldim. Maraş'ın ardından Kayseri sessiz sakin. Maraş oldukça trafik anlamında ve yaya anlamında da kaotikti. Bugün Arife günü. Sanıyorum buralarda, çarşılarda hareketli olacaktır. Kayseri'nin içinde biraz dolaştıktan sonra Kapadokya'ya geçeceğiz. Hava da zaten serin. Umarım çok yağmur yağmaz. Yağsın tabii, yağmur önemli ekinler için. Birkaç saat sonra yağsın. Bakalım. Bugün de Kayseri'yi gezelim. Hacı Kılıç Camii. İlk durağımız burası. Tabii hava biraz kapalı. Onun için çok da iyi çıkmayacaktır. 1249 kesme taş öyle yapılmış. Benim gördüğüm kadarıyla. İçerisine de şimdi birlikte bakarız. Cami etrafını biraz dolaştım. Etrafını belediye bir park da yapmış. Oldukça güzel bir cami. Bugün Arife, içerisi oldukça kalabalık olduğu için kimseye rahatsızlık vermemek adına içeride kayıt yapmadım. Dışında biraz dolaştım. O nedenle şimdi burayı geçeceğiz. Dışarısından gördüğüm kadarıyla içine ben gördüm ama oldukça güzel bir cami. Tarihi bir cami. Devam edelim. Evet, cami ardından geziye devam ediyorum. Affedersiniz, yapı 2. veya 3. yüzyıl erken Roma dönemine ait anıt mezar. Ben burada süpürge falan bırakmışlar. Böyle bir kapı sonradan uydurulmuş. Evet, burası da böyle şehrin ortasında. Bakımları biraz eksik gibi. Yine de güzel korunmuş.
Evet, Cumhuriyet Meydanı'na doğru ilerleyelim. Bakın karşıda Saat Kulesi, heykel, kale. Orada da cami, burada medrese, Kayseri derli toplu. Böyle olunca gezmesi de oldukça keyifli oluyor. Biraz hızlanalım. Işık yeşil yanmakta. Hatta kırmızıya döndü. Evet, Kayseri böyle. Saat Kulesi'ne bakalım. Galiba önce camiye bakıp kule ve kaleye baktıktan sonra devam edip yine alanda bir gezi yaparız.
Diyemez ki bana Sinan, ben sana para yedirdim, ben sana şunu yaptım diyemez.
Ama bugün biraz bulutlu, görüntüler pek iyi çıkmayabilir. Bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, Saat Kulesi'ni, heykeli gördükten sonra kale ve cami var. Önce camiye bakacağım, onun ardından da kaleye bakacağım. Raylı sistem çok güzel ve pratik olmuş. Bakalım. Evet, Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Evet, kale istikametine doğru gidelim. Arka taraflar zaten çarşı olduğu için bugün de Arife oldukça kalabalık. Kalenin içine böyle Maraş'taki gibi birkaç tane pastane var içerisinde. Maraş'ta tek vardı. Bu kale biraz daha büyük olduğu için buraya birkaç tane fazla vermişler galiba. Oturma yerleri de var. Oldukça güzel. Bakımlı. Bakmışlar yani buralara. Şehire de bakmışlar, her yer çiçek. O Kahramanmaraş'taki keşmekeş durum ortada yok. Yani orada bir kaotik bir durum vardı. Burası derli toplu. Oldukça güzel. Aşağıda sanırım müze var. Müzeye gidelim.
Müzenin tamamını çekmedim. Müzenin içinde biraz gezdim. Derli toplu olmamış. İçindeki materyaller güzel. Sanıyorum 10-11 ayrı salonu var. Tam sayamadım çünkü bir karışıklık var. Bazı heykeller arkaya alınmış ya da diğer materyaller. Roma dönemi eserleri güzeldi. Birçok eser var içeride. Görülmesi gereken bir yer. Bunlar da dışarıda sergilenenler. Hepsini çekmedim dediğim gibi. Osmanlı dönemini falan o salonları çekmedim. Durum böyle. Biraz Kayseri içinde gezelim. Ondan sonra da duruma bakarız, toparlarız. Evet, kale ve kalenin içindeki müzeyi de gezdik. Biraz da şehir içinde diğer yerlere bakalım.
İçin mücadele vermekteydi. Cepheye erzak, yiyecek, cephane taşımak için tüm halk seferber olmuştu. Bu süreçte kadınların rolü büyüktü. Cephaneleri sırtlarında taşıyan ya da kağınlara yükleyen kadınlar eşit silahla çalışmaya.
Evet arkadaşlar, Milli Mücadele Müzesi'ne de böylece gezmiş olduk. Şöyle size göstereyim. Biraz da çarşıda dolaşıp Kayseri'deki gezimizi sonlandırmış oluruz. Hava şartları da pek müsait olmadı. Yani ne sıcak ne soğuk diyelim. Hafif rüzgarlı, bulutlu olunca fotoğraf da çekme imkanımız olmuyor. Durum böyleydi. Oldukça güzel ve iyi bir müze olmuş. Belediyeye ait bir müze. Giriş ücreti var, 5 lira sanıyorum. Ödedik. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum şimdi. Birkaç belediye müzesi daha var ama 1 Mayıs nedeniyle oradaki yollar kapalı olduğu için ben karşıdan karşıya polis nedeniyle geçemedim. Yürüyüş yapıyorlardı çünkü. Dönüşte bir bakacağım, geçebilirsek, oralara uğrayabilirsek birkaç müze ziyareti daha yapacağım ve geziyi böylece sonlandırmış olacağız. Olmazsa da kısa bir geziyle sonlandırırız.
Evet, camimizi gezdikten sonra zaten Atatürk Evi de çok yakın. Atatürk Evi'ne bir bakalım.
Seni yazma. O daha mı iyi?
Sevgili dostlar, yağmur çiledi. Yağacak sanırım. O nedenle kamerayı topluyorum. Kayseri videolarımız bu kadarla kalsın. Yapacak bir şey yok. Bu kamera biraz hassas ve yağmurdan da çokça etkileniyor. O nedenle kamerayı kaldırıyorum. Ben biraz daha gezeceğim. Ama onlar maalesef ki bu videoda olmayacak. Bir karışıklık oldu. Buralar tabi Arife 1 Mayıs. O nedenle biraz kalabalık oluyor. Şu an yağmur çiniyor. O nedenle hoşça kalın diyorum. Ben buradan Kapadokya'ya doğru devam edeceğim. Kapadokya'dan da belirli videolar çekeriz. Birkaç gün süreyle Kapadokya'da ikamet edeceğiz. Hoşça kalın, sevgiler.